Abi yapma böyle. Yine inadın tuttu senin.
Ben inatçılık falan yapmıyorum.
Yapıyorsun. Ben seni çok iyi tanıyorum. Hem sen istesen de istemesen de buradan hiçbir yere gitmiyorum.
Bana inatçı diyene bak.
Sen inatçıysan ben senden daha inatçıyım. Gitmiyorum.
Jale bir sus Allah aşkına ya. Zaten derdim başımdan aşkın, bir de seninle uğraşmayayım.
Abi.
Bunların konuşmanın hiç sırası değil Jale.
Abi bak. Bu aramızdaki şeyi konuşarak halledebiliriz. Uzatmayalım artık.
Ben bir şey uzatmıyorum.
Uzatıyorsun.
Baba. Baba.
Efendim kızım?
Annem uyandı.
Annen iyi mi kızım?
İyi babacığım.
Hadi hemen gidelim.
Allah şükürler olsun atlat.
Hadi hemen gidelim kızım.
Anne.
Aysel.
Canım.
İyi misin?
İyiyim.
Ne kadar mutlu olduğumu tahmin bile edemez.
Geçmiş olsun Aysel teyze.
Sağ ol kızım.
Buraya gelirken biliyordum ben senin iyileşeceğini. Hep dua ettim. Allah şükürler olsun bağışladı seni bize.
İnşallah. İyi ki geldin. Deniz.
Anneciğim yorma kendini. Ablam yolda geliyor.
Merhaba doktor, hoş geldiniz. Ee, nasıl acaba karımın durumu?
Aysel Hanım çok önemli ve kritik bir ameliyat atlattı. Ama merak etmeyin, zorlu süreci atlattı. İlaçlarını alsın, dinlensin. Birkaç gün hastanede gözetim altında olacak. Sonra evde bakımına devam edeceğiz. Ama bu süreçte onu yormamamız ve üzmememiz gerekiyor.
Üzmeyiz. Hiç merak etmeyin.
Siz hiç merak etmeyin. Biz elimizden gelenin en iyisini yaparız. Peki bir daha böyle bir kritik durum olabilir mi acaba?
Böyle bir ameliyattan sonra komplikasyon gerçekleşme ihtimali her zaman olabilir. Ama Aysel Hanım'ın durumu gayet iyi. Böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Ama ihtimaller her zaman vardır. Biz böyle bir durum yaşanmaması için kendisini gözetim altında tutacağız.
Siz ne derseniz yaparız doktor bey. Yeter ki annem iyi olsun.
Birkaç gün, özellikle bugün kendisini yormayalım.
Siz hiç merak etmeyin. Elimizden gelenin en iyisini yaparız biz.
Şanslısınız Aysel Hanım. Size değer veren bir aileniz var. Yalnız evde bakım bu süreçte çok önemli olacak. Aysel Hanım şimdi dinlensin. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Baba sen sus dersen biz dilimizi keseriz. Peki nasıl olacak bu iş? Düğün yapacak mıyız?
Deniz'in annesi daha yeni ciddi bir rahatsızlık geçirdi. Ne düğünü oğlum?
Doğru, haklısın baba. Kusura bakma, düşünemedim.
Ben düşünüyorum. Hem de senin düşünemediklerini de düşünüyorum, düşündüklerini de düşünüyorum. Onun için kararlarımın sonuna kadar arkasındayım.
Peki o zaman aile arasında küçük bir nikah yapacağız herhalde. En doğrusu bu. Bazen sizin düşündüklerinizi de düşünebiliyormuşum demek ki. Ne ilginç.
Öykü.
Abla.
Ablacığım annem nasıl?
Nedir durum?
Annem nasıl?
Uyandı abla. Kendine geldi.
Oh, çok şükür.
Bak sana demiştim bir şey olmayacak diye. Gördün mü? İyi çok şükür. İyi sonuçta.
Sağ ol.
Sana da çok teşekkür ederiz. Ablam hiç yalnız bırakmadı.
Ne demek Öykücüğüm? Ben her zaman yanınızdayım. Biz bir aileyiz sonuçta.
O zaman biz görmeye gidelim.
Siz geçin, ben geliyorum.
Tamam ablacığım.
Tamam hadi gidelim.
Mert.
Öykü, çok merak ettim seni. Yani sizi.
Merak etme, iyiyiz Mert. Annem uyandı. Ona doya doya sarıldım. O kadar mutluyum ki anlatamam.
O kadar çok sevindim ki. Gerçekten çok güzel bir haber. Hemen geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Tamamdır, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Anneciğim. Annem.
Kızım tamam.
Nasılsın anneciğim?
Hala yorgun annen, yapma.
Nasılsın anneciğim, iyi misin?
İyiyim kızım. Daha iyi olacağım.
Anneciğim tamam, tamam yorma kendini.
Deniz.
Çınar, selam.
Selam. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Çınar, halam.
Aa öyle mi? <laughs> Merhabalar.
Ay, merhaba. Memnun oldum.
Merhabalar, merhabalar.
Kızım.
Ha ne diyor babam?
Ya Nuh diyor, peygamber demiyor. Kesin kararını vermiş. Bu nikah olacak.
Ay kendi bilir ama yani koca bir ailesine gelin olmak bu kadar kolay olmamalı.
Bence sorun Çınar'da. Asla doğru karar veremiyor. E yeni bir yanlışa imza atmak üzere.
Sen çıkmıyor musun?
Nereye?
Televizyona. Nereye olacak işe?
Hayda. Evde dursam suç. Dışarı çıksam suç. Ben ne yapacağımı şaşırdım ahu.
Hayırdır baba? Ne yapıyorsun?
Düşünüyorum Serdar.
Neyi düşünüyorsun?
on beş sene cezaevinde uzun bir süre biliyor musun Serdar? Cezaevi hayatın konsantresi gibi. Her çeşit insan var orada. Gardiyanlar bazen illegal madde aramak için koğuşlara baskın yaparlardı. Koğuşa girer, etrafı süzer, şüpheli gördükleri yerleri ararlardı. Bir şey saklayan mahkumlar dolapları en düzgün, en temiz olanlardı.
Yani?
Yanisi şu Serdar. Hayatta da aşırı düzgün olan bir yerlerde mutlaka saklanan bir şeyler vardır. Bu Fehmi bizden bir şey saklıyor. Adım gibi eminim.
Vallahi baba bildiğimiz her şeyi araştırdık. Bu Çınar'ı aldığı köy hikayesi falan hepsi doğru çıktı.
Hayır, kesinlikle saklıyor. Hem o kadar iyi saklıyor ki gözümüzün önündeki şeyi göremiyoruz.
Ya baba boş ver. Yani bir şey varsa zaten ortaya çıkacaktır. Biz bunlarla vakit harcayacağımıza kendi işimize, gücümüze, dümenimize bakalım ya.
O dümen dediğim işi adamın mallarını taşıdığımız tırlarla yapıyoruz Serdar. Onun öyle bir açığını yakalamalıyız ki göbeğinden bize bağlansın. İleride patlasak da sesini çıkaramaz.
Tamam baba eyvallah haklısın da neyi nasıl bulacağız? Adam her şeyin üstünü o kadar ustaca örtmüş ki. Nasıl yapacağız biz bunu?
Gerçeklerin er geç ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır Serdar.